Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırınlanmış sağlıklı bir şekilde patates cipsi yapacağız. Sağlıklı patates cipsi için gerekli olan malzemeler 2 adet patates, yarım kahve fincanı zeytinyağı, kekik, pul biber, tuz. Ekstra kullanmak istediğiniz baharat olursa kullanabilirsiniz. İlk olarak patateslerimizi ince ince kesiyoruz. Marketlerden paketli ürünler aldığımız zaman gerçekten cipsler aşırı derecede yağlı oluyor. Bundan dolayı evde yapabiliriz diye düşündüm. Ve 2 adet patatesim vardı. Bunlarla da cips yapmayı değerlendirmek istedim. Yağda da kızartmadım. Güzelce baharatlayıp ve birazcık yağ ile fırında yaptım. Hem daha sağlıklı oldu, hem istediğim malzemeleri içerisine koyabildim. Benim yaptığım patates cipsi sade ve hafif baharatlı oldu ama siz içerisine salça vesaire eklemek isterseniz tabii daha çeşitli cipsler elde edebilirsiniz. Soğan suyu da koyarsanız soğanlı, mevsim baharatlı güzel bir cips de yapmış olursunuz. Şimdi güzelce kestiğim patatesleri bir kabın içerisine aldım. Üzerine baharatlarımı ekliyorum. Ben patatesleri kabuklarıyla birlikte doğradım. Zaten hazır aldığımız cipslerinde patateslerin kabuklarını çıkartmadıkları için güzelce yıkayıp kullanabilirsiniz. Taze kekiklerim vardı. Kekiklerimi de üzerine ekliyorum. Eğer imkanınız varsa kekiğinizi kendiniz yetiştirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten şahane bir kokusu. Hem evinizi saracak hem de elinizde harika bir koku kalacak. Baharatlarımı güzelce koydum ve elimle güzelce karıştırmaya başlıyorum. Patateslerimi karıştırdım. Baharatları birbirine geçti. İsterseniz fırının ızgara telinde, isterseniz de tepside yapabilirsiniz. Ama yağlı kağıt sererseniz çıkarması daha kolay olacaktır. Çünkü patateslerimiz ince olduğu için yapışabilir ve yağlı kağıt koymazsanız size zorluk çıkartabilir. Patateslerimi güzelce diziyorum. Benim fırınım orta boy bir fırın ve 2 tane patates tam bir kerette yetmiş oldu. Lütfen pişirirken kontrollü bir şekilde pişirin. Çıtır çıtır ve güzel kızarmış olsun. 200 derece fırında dizdiğim patatesleri pişirmeye gönderiyorum şimdi.
Yanına isterseniz baharatlı yoğurt, isterseniz de ketçap mayonezle de servis edip yiyebilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.